Ver ben süpüreyim, yorulmuşsundur. Tamam verme. Ama Allah aşkına konuş bari. Ne söylesem affedersin beni? Bir mani okusam misal, ha? Olur mu? Bak dinle. Sıra sıra kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin, aramızı bozanlar.
Görmeyeceksin zaten. Aramızı bozan sensin.
Hah, dilim varmış demek.
Alay edeceğini üzül.
Ben özür dileyecek bir şey yapmadım.
Bana casussun dedin.
Demedim. Tam aksine sana itimat ettiğimi söyledim.
Nazife'ye itimat ettiğin gibi mi?
Ne?
Halan dün akşam bana Murat meselesini anlattı. Onu da sıkıştırıp duruyor musun Murat casus olabilir diye? Amcana mahcup olmamak için çabalıyorsun ama etrafındaki herkesle yüzü hırpalıyorsun. Yeter artık Yahya. Özür dilerim. Ben...
Haklısın. Vazifemi yapacağım diye gözüm hiçbir şey görmez oldu. Kardeşim kadar sevdiğim gevezeyi bile isyan ettirdim sonunda. Kusuruma bakma Valeria. Ne halamı ne de seni üzmek istemezdim.
Gözlerime bak. Sen iyi bir adamsın Yahya. Sen de, ailen de. Kendimi sizin yanınızda öyle huzurlu hissediyorum ki. Bunu hiçbir şey bozmasın istiyorum. Hele sen için.